D B ile sikiyoruz yine herkesi tonla. Hadi tonla. Çekeriz kafaları, yürüyoruz yine maratonda, maratonda. Çağırmışsınız yine geldik, Compton'ın ortası bize yine şenlik. otuz iki D three D Hoover yine burada, duruyorum lan tam karşınızda. P D mi yine geldik, senyörleri bir güzel de siktik. Karşımızda kalanların kafalarını bizzat C C ile birlikte kestik. Düşüyorum mahalleye, yüksekten çıktık yine biz zirveye düpten. Jevut'ta pompa yolda, dokuz milimler onun yolunda. Eğer duruyorsa karşında grand yapalım senin manitaya bir round. Ama üzülme bunun sonunda Uri ile biter gece yolunda. D B ile sikiyoruz yine herkesi tonla. Hadi tonla. Çekeriz kafaları, yürüyoruz yine maratonda, maratonda. Geldik yine mahalle bizde, kepler havalarda uçuşuyor yine. Dostlar sağlam kurarız kontak, yanımda D B tam bir ortak yaptık yine olduruyoruz. Çaklıt ile biz solduruyoruz. Düşmanlar yine peşimizde ama ne olacağını bildiriyoruz. Compton'dayız, yürüyoruz yine kardeşlerim ile. Oldurdum seni bile dokuz milimle. Yollar D B ile her kapıyı onlar zorlar. Ara sokaklar oldu bize dostlar, P D görünce silahlar patlar. Onları görenler tam bir korkak, olduralım o zaman bomba. D B ile sikiyoruz yine herkesi tonla. Hadi tonla. Çekeriz kafaları, yürüyoruz yine maratonda, maratonda.